Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Özseymen Türkoğlu kanalında ilk defa kaz ördek modu oynayacağız. Normal kanalımda böyle hani başta bir tane korku efekti yapıyorum ama böyle dın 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 diye. Onu ikinci kanalımda yapmak istemiyorum. Yani çünkü o efekt bana ait değil ya. Onur'a ait ya. Tolga'ya ait yani. YouTuber'lara ait ya. Yani bu yüzden ben sadece birinci kanalımda yapmak istiyorum. İkinci kanalımı süs diye çektim zaten. Yani kaz ördek modunda makyöz oynayacağız şu an. Makyöz çıktı.
Arkadaşlar ben bir şey biliyorum, onu yapacağız ya. Bir şey gördüğümde değil. Yani bastım. Şimdi her olacak.
Makyöz kılına bürünüyordu arkadaşlar.
7 bir tane grubun başkanı kendi grubunu.
Güzel kostümü olan var mı? Bir dakika. Ya neyse.
Yani 8, 9, 10, 12 bir grup ve 7.
9 vampir.
Biz de bir grubuz. 1, 2, 3, 4, 6. Bu şekil herkes bir grup.
Dedektif kostümü olsa üstünde var ya.
Herkesin belli yerleri var.
Onun kılığına girdiğimde dedektif kostümüyle oynardım arkadaşlar.
Bak ben 3 nömrən dediyinə razılaşıram.
Arkadaşlar ben kelle avcısıyım.
Makyöz olup da Onur Türkoğlu'nun kılığına girseydim şimdi.
Vallahi de billahi de ben kelle avcısıyım. Şakam yok.
Yalan söyleme.
Ben kelle avcısıyım. Vallahi de billahi de kelle avcısıyım.
Oğlum şu an kelle avcısı bile yok ki oyunda. Keskinle makyöz var. Yalancı makyöz demiyor.
Ya durduk yere basmayın şu tuşa. Ya grup ne ya? Allah'ım ya. Durduk yere basmayın şuna. Özellikle de 3 numaraya söylüyorum. Ne basıyorsunuz?
Aga.
Kimse ölmemiş.
Beylela çok mantıklı söylüyor 7 numara.
Bu arada ben görev yapıyorum. Görev yapıyordum. Sonra
Çok zorluyorlar.
başka bir şey de yaptım.
Çok zorluyorlar. Neyse 9 diye bak.
Görev yapıyordum sadece de. Görev zordu biraz. Görevin ne olduğunu bilmiyorum. Ben oyuna yeni başladım. O kadar şey.
Ya arkadaşlar ben kimseyi görmedim. Bu arada 7 numara çok çok haklı. Hani grup ne demek arkadaşlar? Hani zaten bu oyunda Kaz Ördek'te 12 kişiyiz. Standartla Çılgın'da 10 kişiyiz ya. O oyunda herkes bir grup zaten. Hani grubun içinde grup olmaz ki. Herkes grup zaten. İki tane vampir var. Normal zamanda standartta Çılgın'da 3 var. Neyse işte. Vampirler ve siviller görevi diye ayrı ayrı gruplar var. Sen niye ortalığı karıştırıyorsun 3 numara? Haklıyım.
Herkes bir
Durduk yere basmayın. Ben oyumu 3 numaraya vereceğim.
Arkadaşlar ben kelle avcısıyım. Kelle avcısı, kelle avcısı.
Durduk yere basanla da artık kavga istemem.
Jokersin. 5 numara Jokersin. Ya Jokersin.
düşman
Kelle avcısıyım, kelle avcısı.
Ya Jokersin, yalan atma ya.
5 numara kelle avcısı.
Grup ne ya? Grup ne?
Herkes
Kelle avcısı kendisini
Grup
görevini diğer tarafa gözükmeden yapacak.
söyler mi? Yalan söyle. Ya yalan söyleme, yalan söylüyor.
Bir yaparım.
Kelle avcısıyım ben. 5 numarayım ve kelle avcısıyım.
Bizim taraf oyun salonunda, diğer tarafı ise lokantada birleşti.
Bildik de 5 numara bildi.
Bir dediğimi yapalım.
5 numarayım. 5 numarayım kelle.
Deli etmeyin adamı ya.
Aga ben tuvalete gidip geldim. Geldiğimde artık kim kime verdi bilmiyorum. Siz yorumlarda yazın. Kimi aha bir saniye. Hayatımda hiç kız karakteri oynamadım. Acaba kızlardan birisinin kılığına girsem nasıl olur? Yani kız karakteri olarak oynamak belki iyidir, belki de kötüdür. Hani kız olmak nasıl bir şey onu hiç bilmiyorum. 5 numara sen kelle avcısıydın değil mi? Beni öldürür müsün? Beni öldürür müsün? Kelle avcısıysan beni öldürür müsün? Niye öldürmüyorsun?
11 numarayı bıraksana.
Öldürsene. Öldürsene, niye öldürmüyorsun?
11 numara.
Çünkü değilsin kelle avcısı falan. Kelle avcısı falan değil.
Evet. Kelle. 5
9.
numara.
Hani vampirdin? Hani vampirdin? Değilsin işte. Değilsin, jokersin. Jokerlerin yaptığı numaralara bak ya.
O çok dediğimi yapıyoruz.
Nasıl da sizi kandırdım.
Tamam mı?
Nasıl da sizi kandırdım ama.
Sıcak seçildi.
Yemin ediyorum külliyen zararsınız ya.
Qaqa mən vampir olsam hamınızı öldürəcəm, hamınızı.
Tamam ya.
Hamınızı öldürəcəm.
Arkadaşlar Zeynep geldi. Bir saniye, Zeynep geldi. 6 numara Zeynep herhalde. Oo, keskin. İki defa üst üste vampir geldim arkadaşlar. Bana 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 karıyorlar. Bana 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 karıyorlar. Ekmeğin yam.
Ben geldim.
Hoş geldin. Canım biliyor musun ben ikinci kanal açtım. İkinci kanalımın videosundayım şu an. İkinci kanalıma video açacağım. Bana, izle bak ne yapıyorum. Bana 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 karıyor. Bir saniye. 8 numara. Sen kaç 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 buradan kaç. Ben keskin nişancıyım kaç. Berillo'ymuş.
Abi elektrik odasında neler vardı ya?
Bir şey yakalayayım atacağım direkt.
5'i mi gördü? 5 vardı bir de kim geçmişti ya? 9 muydu 11 miydi? Valla.
Aga ben senin nereden bahsettiğini bile bilmiyorum. Ben zaten vampir olsam direkt ben hani böyle işte ne yalan söylüyorsun sen vampirsin falan derdim ama demiyorum çünkü vampir değilim. Gayet de sakince konuşuyorum. Ben sevgilim 6 numarayla yani Zeynep'le takılıyordum beraber. Konuşuyorduk, muhabbet ediyorduk. İkinci kanalımdan bahsediyordum. Ondan sonrasında 9 diyorum 10 numara rapor etti. 7 numara Beyler'e kimseyi görmedim yani.
Ben 10 numaraya vereceğim. Yani ben orada yoktum ama yine de 10 numaraya vereceğim.
Yok sen niye ona veriyorsun?
Kimi ölü buldum bir de? 2'yi mi 7'yi mi? Göremedim de.
Vallahi ben bilmem. Siz kime verin ben de ona vereceğim. Kinomla sen kim kime vereceğim ben de ona vereceğim. Vallahi ben.
Vallahi ben 11 numarayla geziyorduk. Ölüyle hiçbir alakamız yok. Bu arada bir şey diyeyim mi? Ben vanalı şu havuzdaki vanayı yapıyordum. Yani ben tamirciydim. Yani kimliğimi açıkladım sonuçta. Tamirciydim ben. Ondan sonra başka bir yere gidecektim. Birisi butona bastı. Katili gördüğünüzde butona basın. Butona bastıktan sonra zaten
Abi bence 5. Çünkü elektrik odası.
Ayılar.
Şunu yapmayın. Abi 5'e ver geç elektrik odası.
11. 11 numara. Arka bahçeye gel.
11.
Vallahi 9 nömrə öldü, mən bilmirəm kim öldü. Elə gələn kimi gördüm 9 nömrə ölüb. Amma mən bilmirəm kim öldü. Siz kimə
Ben 11 numarayla geziyordum. Ha bu arada 11 numara. Kostümler nerede kaldı?
Abi bence 4'e verek. Oğlum böyle saçma konuşuyor. Bence o vampir söyleyeyim. Bence 4'e ver.
Aga. Ben hangi kimin vampir olduğunu görmüyorum demek kimin. Yani ben ne diyebilirim arkadaşlar, sadece görevlerimi yapmaya gidiyorum. Elektrik kesiliyor, önümü göremiyorum. Ondan sonra ben dedim elektriği yapayım mı? Ondan sonra dedim yok ya, ben elektriği yapmaya gidersem vampir beni vent mağduru yapar orada diye düşündüm. Ondan sonra gittim başka bir yere. Ondan sonrasında da görmedim artık. Kimseyi bilmiyorum yani arkadaşlar.
Yani ben hiçbir şey bilmiyorum. 4 numara diyorsanız 4 numaraya verin.
4 numara maçıyor.
Ver ver 4'e ver.
Sen 3 numara maçıyor ya.
Bence o...
Ondan ne? Lan cici sana.
Lan oğlum ben...
Ben
Oğlum sen öldürüp lan.
sana onunla vampirsən.
Ya sen öldürdün sen uydurma 4 numara.
Ben yalandan sana vampir.
4'e ver 4'e ver 4'e.
Sen öldürdün.
Aga
Ne yalan
4'e ver
kıyafetimiz nasıl duruyor?
sana.
4'e. 4'e ver.
Vallahi ona, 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 ona,
4 numara.
4'e ver oğlum ben seni gördüm lan.
ona, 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 ona,
Senin ölünün yanından geçtiğini de gördüm. 4'e ver 4'e ver 4'e ver 4'e ver.
Tomato tomato.
ona, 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 ona.
4'e ver.
Allah senin belanı versin. Senin Allah belanı versin var ya 4 numara. Niye Joker çıkmıyorsun? Allah belanı versin. Joker olmadığı garanti belli çünkü ben Joker diye seçtiğimde kimliğini direkt ben oyun hata var. Ha izleyin. Yukarıdan sarı oyun oynattırmayacağım. 4 numara senin yüzünden öldüm. Herkes benimle dalga geçecek. Takipçilerime rezil oldum. Allah belanı versin sana. Neredesin 4 numara? Manyak. Tam manyak. Lan sevgilime niye dokunuyorsun? Allah belanı versin ya. Nasıl vampirsin sen?
Lan sevgilin kim oğlum senin?
6 numara.
Böyle keklerler sizi.
Böyle keklerler.
Arkadaşlar ben bir şey görmedim, o yüzden attım. Vay be.
Ya Allah'ım ya. Öf.
Bir dakika.
Kimse de bana inanmadı. 4.
Ya oğlum 2 numara.
Efendim. Kuzey. Buradayım.
Ne oluyor oğlum? Sana. Benim.
Değilim askerim.
Allah belanı versin.
Lan oğlum niye
Aram. Selamünaleyküm.
3 numara, 3 numara.
Hanginiz dedi lan?
Annemin mini 7 numara ben.
10.
Bana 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 kar yolla. Aşk böceğim misin? Benim neremdesin? Nerelerdesin? Nerelerdesin? O da benim gibi gözü kara belli. Serserim gibi
Arkadaşlar benim şimdi haberim yok. Ama bir numara ilk önce hava karardı. Hani ışıklar gitti ya. Bir numara misafir odasındaydı ve birdenbire ortadan bir şekilde yok oldu. Ben açık havuza doğru gidiyordum. Bir şekilde ortadan yok oldu. Bu bence bir numara.
10 numara istiyorsan çıkalım ya, sohbet odasına gidelim.
Arkadaşlar ben görevimi yapıyordum. Durduk yere basma şu tuşa. Kaç kere diyeceğim daha. Kimse öldü mü? Hani bakın bakalım öldü mü kimse? Durduk yere basmayın şu tuşa.
Aga bir internete giden var zaten. Yemin ediyorum 7 numaradan haklılık fışkırıyor ya. Ama 7'yi savunamam çok fazla.
Joker diye böyle yapıyor. Joker diye böyle yapıyor. Oğlum kimse 4'e vermesin. 5 numara sen verelim dedi. 1'e mi? 1'e mi vereceğiz ya? 4'e vermeyin zaten Joker.
Arkadaşlar ben kimseyi görmedim, her zamanki gibi zaten görev yapıyordum. Bundan sonra lanet olası internet. O internet araya girdi. Ama belki şimdiye kadar tüm görevlerimi bitirmiştim. Ama sadece tek bir tane görevimi bitirebildim. Aga internet gidiyor, MS gidip geliyor sürekli. Beni bir ileriye atıyor, bir geriye atıyor, tamam mı? Değişik değişik bir şeyler oluyor. Sanki böyle vampir beni öldürmüş, sonra beni tekrar diriltmiş, bıçağı geri çekmiş gibi bir şey gözüküyor.
5 numara elektrik kesildiğinde ben zaten ilerliyordum.
Çok yalan söyledim, iyi oldu.
Elektrik açıldığında ben ortadan yok oldum çünkü okuma odasına doğru gidiyordum.
İyi ki okuma odasında görev yaptım dememişim.
4 numara düğmeye basmadan önce de şeydeydim. Heykelin başındaydım, açık havuzun oradaki. Bilip bilmeden konuşma. Oyunu bilmiyorsan da çık. Allah Allah. 13 level haline gelmişsin, bana çatıyorsun ha.
Yani ben hiçbir şey bilmiyorum yani. 5'e vereceğim.
Ya nasıl bir internetti ben size söyleyeyim mi? Şöyle işte. Ben dedim bir tane görevimi yapayım, yaptım. Ondan sonra diğer görevimi yapmaya gidiyorum. Tamam, birdenbire şöyle bir efekt çıkıyor. Sanki öyle vampir beni öldürüyor. Bıçağı sokuyor.
Kime veriyor?
Sonra bıçağı geri çekiyor ben.
Herkes durdu. 10 numaranın konuşmasını bekliyor. 10 numara yok bu arada arkadaşlar.
Aga bir saygı bile duymuyorsun. Bir dakika bir sus ya, bir şey diyeceğim. Neyse işte vampir bıçağı sokuyor, ben yatıyorum, sonra geri çekiyor, tekrar ayağa kalkıyorum gibi bir şey oluyor.
Oğlum zaten saniye bitiyor oğlum. Tamam tamam hadi tamam uzatma uzatma tamam.
MS 460 falan. Çok yalan söyledim ama iyi oldu, iyi oldu. Bana kim verdiyse senin Allah belanı versin. Bir numara Arafat verdi galiba. Arafat verdi galiba bana. Kapılar kapanmaz. Bana bana bana.
Ben vampirim.
Ben de büyücüyüm. Bir numara Arafat'ı yok edeceğim. Bana oy verdi.
Üçü yut. Üçü yut. Üçü yutman lazım.
9 numara 9 bizi duydu. 9'u yutacağım.
Abi ben nereye? Lan sen var ya sen. Seni elime geçirmez.
Ben de şimdi
9'u yuttum. 9 bizi duydu çünkü. Ulan bir de oradan konuşuyorsun.
bunu. 3
9 numara bir de oradan konuşuyorsun. Yutarım oğlum tabii. Görevim ne? Oo, Arafat ölmüş, iyi olmuş.
Arkadaşlar bir numara elektrikler kesmiş. Şimdi tedavi odasında onarım altı görevim var. Oraya doğru gidiyordum. Bir numarayı orada ölü buldum.
3 numara bak ne yap biliyor musun? Keskin nişancı diyor ya. Tıkla 5'e dedektiften vur.
Ah. Zeynep sevgilim, direkt ikimiz boş geçelim gitsin.
Yani 6 numara ne dediğini anlamıyorum. Yani ben keskin nişancı değilim ki. Yani mal mal konuşma.
Hayır arkadaşlar 3'e verin.
Boş geçelim, boş geçelim, boş bana bırak.
Ben ne alaka ya? Ben ne alaka?
Boş geçelim, bir şey diyeceğim.
Belki sensin 6 numara.
Boş geçelim Zeynep, beni dinle bak, boş geçelim.
Belki sensin.
Tamam boş geçin boş.
<laughs> Bana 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 bana. Bana. İşte ne demişler? Vampirlik bahane.
Arkadaşlar ben o kişinin doğru gideceğim.
Simitler çok şahane. Vampir olmak bahane. Simitler çok şahane. Şahaneyim şahane. Bu ne bahane. Bana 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 karyonla. Bana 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 karyonla.
Kabazlar bizi anlamazlar. Korkaklar onlar. Kimseye korkak demiyorum, yanlış anlamayın arkadaşlar. Bir de 9 numara neymiş, beni kötü yapacakmışsın. Ne yaptık lan? Lan depoda vampir, depoda vampir, depoda, depoda, depoda. Gel bakayım sen oraya, gel gel. Oy, gel bakayım buraya.
Ya neden öldürüyorsun? 3 numara demedim mi öldürmeyeceksin diye. 3 numara Allah seni kahretmesin.
O hep böyledir işte, gıcıklığından dinlemez kimseyi, hemen öldürür.
3 numara orada ne güzel sağlık kontrolü yapıyorum, geliyor beni öldürüyor.
Hakikaten çok gıcık ya.
Orada ne güzel sağlık kontrolü yapıyorum, gelmiş beni öldürüyor.
Olmasın. Ya bu orada, şu orada bir güneş parlar bazen.
10 numara gel sohbet odasına gidelim. 11 numara.
Ayaş.
Kesin şimdi gider gıcık bir köylü kimliği verir. Verirsen vallahi çıkarım ha. Uy, keskin nişancı. Yemin ederim bir büyücüyüm, bir keskin nişancıyım. Daha keskin nişancıyım.
Ya neden?
Bir de temizlik görevlisi varsan var ya, en sevdiğim kimlik ya temizlik görevlisi. Temizlik görevlisiyle 9 kişiyi birden silip süpürebilirim belki. Vampir misin? Alo. 7 numaradan ben korkuyorum bak. 4 numara beni koru. Beni koru 4 numara, beni koru. Beni koruyun. Artık koruyamazsın, yok oldum, bay bay. Yüküm kırıldı.
Ah le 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 ah le le. Ah le le ah le le.
Ben bir şey bilmiyorum. Bir numarayla birlikteydik. O da yani kimliğini söylemeyeyim şimdi, onun kimliğini biliyorum. Şimdi keskin nişancı onu öldürür diye söylemeyeyim.
Ben de bilmiyorum kimin yani vampir olduğunu ama yani birinden şüpheleniyorumdur illaki. 11 numara Çınar yukarıda bizi izliyor. Gel istiyorsan sohbet odasına gidelim.
Ben keskin nişancıyım, tamam mı? Direkt bir numarayı rastgele bir kimlik seçip vuracağım. Tamam mı? Öleceğim, videoyu kapatıp ikinci Özseymen Türkoğlu kanalına yükleyeceğim. Bazen iki kanalda video yapmayacağım. Neyse işte bir numarayı rastgele bir kimlikle vuracağım. Ondan sonra yanlış vurdu diye zaten oyun beni otomatik öldürecek. Sonra videoyu kapatacağım. Sonra geliyoruz Çınar'a odaya.